Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Çarşamba günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Bursa ile ilgili yorumlarım ise sadece sitemizde olacak. Umarım önce Bursa'da daha sonra da İstanbul'da başarılarla dolu bir çarşamba günü hep beraber geçirmeyi başarırız. En son ücretsiz yayınımızı Pazar İzmir olarak yapmıştık. O gün çok yüksek bir ikramiye vermese de ön planda verdiğimiz atlar kazandı ki o gün ben de hipodroma gitmiştim izlemek için yarışları. Özellikle Zafir yarışını merakla bekliyordum ki beklediğimiz gibi kazanmasını bildi. Hipodromda dolaşırken birkaç kişi de beni dinlerken denk geldim. Konuşurken denk geldim. Oldukça sevindirici çünkü hiç kimseden destek almadan bakıyorum Twitter alemine, herkes birbirini böyle pohpohluyor, tahminciler özellikle. O onu övüyor, o onu övüyor, o onu övüyor. Benim kimseyle alakam yok. Bunu bir kere söylemem gerekirse. Benim adımı kullanarak sizlerden bir şeyler isteyenler olursa kesinlikle bu tür durumlarda karşılık vermeyin. Çünkü ben kimseden bir şey istemem. Yani bugüne kadar 3 yıldır neredeyse video çekiyorum. 3 yıldır aralıksız olarak bir kişi de gelip de Gifko benden şunu istedi diyemez. Öyle bir şey yok. O yüzden de birileri benim adımı kullanarak sizlere mesaj falan atarsa direkt olarak engelleyin. Bunu da söylemiş olayım. Onun haricinde pazar günü videomuz hem izlenme sayısı çok iyiydi, hem beğeni sayısı çok iyiydi, hem de yorum olarak da yüzü geçkin bir yorum vardı. Bu konuda da sizlere buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Yine alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Çok ciddi emek harcadım bugün İstanbul'a. Belki de 6 civarında başladım çalışmaya ve diyordum ki 10 civarında İstanbul'u bitiririm. Sonra Bursa'ya geçerim, onu da 1-2 civarında bitiririm derken uyurum diye düşünüyordum. Baktım ki İstanbul bayağı bir zorladı. Biraz da gerçekten doğru kararı vermek için çok fazla uğraştım. En sonunda bir karara vardım ve karşınızdayım. Umarım da doğru bir karar vermişimdir. Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takibi alabilirsiniz. 6968 takipçimiz var. 7000'e çok çok az kaldı. Eğer takip etmiyorsanız burada da bizi takip ederek destek olabilirsiniz ki dün mesela dikkat listesi paylaştım. Megastar Oğuz Bol ikilisi 10 lira civarında verdi. Diğer ayaklar olsun beklediğimiz isimler kazandı. O yüzden de bu tür paylaşımlardan haberdar olabilmek için Twitter'da da bizi takip etmenizi öneririm diyerek daha da fazla lafı uzatmıyor ve beklenen İstanbul yorumlarına başlıyorum. Şimdi Yedili plase koşusuna baktığımızda burada dikkat çeken iki isim var. Bunlardan biri 1 numaralı Mr. Loverman. Yani Mr. Loverman ayağına çok seri bir at var. Genelde liderliği aldı veya çok üst düzey tempolara girmediği yarışlarda öyle ya da böyle bir yerlere gelen bir isim. Bu atın son yarışını kaybetmesini çok fazla ölçü almayın. Şuradaki 5.liğinde Captain Fest'te Yasana Yabana yarışına döndürdüler. Çok sert tempolara girdiler. Son yarışında ise yine aynı şekilde o günde Brave Captain'la beraber çok sert tempolara girdiler. Yine temposu düştü ve yarışı 5. tamamladı. Bugün o kadar seri bir at yok. Büyük ihtimalle Mr. Loverman zorlanmadan liderliği alacak. Bence mesafe çok kısa. Beyaz bayrak aynı yapma ihtimali çok çok yüksek. Rakip olarak da tek bir isim önereceğim. 4 numaralı Gökdoğan. Yani beklentim çok yüksek bir isim. Son yarışında alternatif tek önermiştim. Ön planda vermiştim ki sadece son yarışında değil devamlı ön planda verdiğim bir attı. Nihayet son yarışta kendini hatırlattı. Potansiyeli çok yüksek. Eğer bugün Mr. Loverman bir yerde durursa 4 numaralı Gökdoğan devreye girebilir ama bence bu mesafede 1 numara kazanacak gibi görünüyor. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde burada da 1 numaralı Epitime'la başlayacağım. Yani Epitime son yarışında oldukça gösterişli ve kolay bir birinci elde etti. Bugün baktığımızda daha istediği gidişat olacak. Çünkü önde gidebilecek Oğlum Çelik, Fırat Ateşi, son yarışında önde giden Mr. Focus, öne yakın giden bir Regamur var. Naklov önlerde gitmeyi seven bir isim. Ekürüsü Demdem de önde gidiyor. Yani burada öyle ya da böyle birçok isim önde gitmeye çalışacak ve liderliği almak için bir efor sarf edecek. Bu da bir numaralı Epitime'a çok yarar. Genelde bu tür atlar çok istikrarlı olmuyor. Yani bir yarış iyi koşup bir yarış kötü koşabiliyor ama eğer son yarışını tekrarlarsa bu kadarla yine bir gidişat yakalamışken ben bir numaralı Epitime'ın sonlara sert ataklarla gelip kazanacağını düşünüyorum. Rakiplerinin kesinlikle ve kesinlikle bir adım önünde. Rakip yazacaksak özellikle 5 numaralı Mystery Focus. Son yarışta yani baktık yat gidiyor. Baktı ki çok ısrarcı biri yok o günkü Müslüm Çelik bincisi olan. Hadi dedi devam edeyim, belki yarışı bitiririm ama sonlarda Epitime'a geçildi. Bugün önde bu kadar gidecek at varken aynı şeyi yapacağını düşünmüyorum. Biraz daha sabırlı bekleyip daha etkili bir Mystery Focus izleyebiliriz. Daha sonra 6 numara Budika son yarış çok etkiliydi. Daha sonra 7 numaralı Regamur ara sonrası yarış gördü. Fena bir at değildir. Eğer bugün kazanamama sorununu giderebilirse Regamur mutlaka bir yerlere gelir. Daha sonra 3 numaralı Fırat Ateşi ve özellikle dikkatinizi çekmek istediğim bir isim var. 2 numaralı Oğlum Çelik. İzmir'den tanıdığım bir at ve gerçekten çok potansiyelli bir isim. Sıkıntıları olmasa yani daha iyi yerlerde göreceğimiz bir at. Son yarışında daha seri rakipleri olduğu için önlere gelemedi. Sprint atarak başarı sağlamaya çalıştı. Ona rağmen güzel bir dördüncülük elde etti diyebilirim. Bugün önde gidebilecek rakipleri olsa da sağlıklı bir start çıkışı alan Oğlum Çelik buradaki rakiplerine liderliği vermez. Büyük ihtimal liderliği de alır. Böyle bir durumda da bizlere bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir. Çok çok cazip at arayanlar, çok sürpriz bir isim kollamak isteyenler Oğlum Çelik'e dikkat etsinler derim. 1 numaralı Epitime olmazsa olmazım. 5, 6, 7, 3, 2 rakipler diyerek buraya geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde şaşırmayacağınız üzere yine Maiden Tekin'e yöneleceğim. Yani Maiden'larla ilgili çok güzel geri dönüşler alıyorum. Bugün gelir gelmez o ayrı bir konu. Yani her Maiden yaptığımız analiz başarılı olacak diye bir garanti bir şey yok. Ama genelde Maiden'lardan başarı sağlayan, Maiden'ları tek değerlendiren, Maiden analizlerimle fark yaratan biriyim. Bugün de aynı şekilde bunu değerlendirmeye çalışacağız. 1 numaralı Napolyon'u günün bankosu olarak öneriyorum. Şimdi yarışa baktığımızda bir yarışı kafamızda koşturalım. Dudak Büken'le beraber Cantekin 2-2 önde gitmeyi seven ikili. Bunların dışında önde kim gidebilir diye baktığımızda bir cevap alamıyoruz. Yani Dilanur gitmez, Uralan gitmez, belki Selçuklu Şahin'i deneyebilir ama sanmıyorum. Özkan hiç gitmez, Karaçayır bir ihtimal, Canatan, Büyük Sarraf ve Büyükun bunlar da önüne gitmeyi seven isimler değil. Ekürlerden biri liderliği alıp hatta ikisi de öne çıkacak. Ama çok sert tempolara gireceklerini düşünmüyorum. Bunların hemen arkasında 1 numara Napolyon gidecek. 1300'e baktım nerede başlıyordu? Düzlükte başlıyor. O yüzden de dış kulvar herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Onun haricinde baktım ekürlerden dudak büken kilosu çok ağır. Cantekin'e baktık. Kilosu evet uygun ama son yarışları çok iyi değil. O yüzden de ben ekürlerin bir yerden sonra durabileceğini düşünüyorum. Oralarda da devreye girecek olan bir numaralı Napolyon var. Eğer öndeki isme çok fazla didişmezse, viraj dönülür dönülmez öne çıkıp liderliği alabilirse Özkan, Büyük Sarraf bunlar gelene kadar ben Napolyon'un her türlü ve her türlü bu mesafeyi bitireceğini düşünüyorum. Yarın büyük ihtimalle Apransi'den ötürü de çok yüksek AGF çıkmaz. Hatta favori bile çıkmayabilir ki ne zaman böyle desem favori çıkıyor, ayrı bir detay. Ben bir numara Napolyon'un bugün değerlendirilmesi gereken bir at olduğunu düşünüyorum ve günün bankosu olarak bir numara Napolyon'u öneriyorum. Üçüncü aya geldiğimizde burada da bahsetmek istediğim tek bir at var. Aslında işte hangisini tek atayım diye düşünmemin nedenlerinden biri de bu ayaktı. 5 numaralı Can Seklavi. Dedim ki yani Napolyon'a mı yönelsek, Can Seklavi'ye mi yönelsek? Hangisini tek olarak değerlendirsek diye çok arada kaldım. Kararımı Napolyon'dan yana kullandım ama eğer Napolyon'a güvenmiyorsanız, farklı bir tek arıyorsanız burada 5 numaralı Can Seklavi'yi değerlendirebilirsiniz. Neden? Yani Can Seklavi bu grubun çok üzerinde bir isim. Selim abi handikap puanı yüksek ama ara sonrası bir yarış gördü ve çok da ışık vermedi. 5 kazalı yarışları iyi değil. Bay Patron son yarışı iyi değil. Baba İlami 11 yaşında oldu. Tatavla zaman zaman çıkışlar yapıyor ama yarış kazanmak o sıkıntılı bir at. Bir ömür her gün koşuyor neredeyse. Yarışsa da aynı şekilde. Ürüçan'ın da Apransi'ni çok fazla beğenmiyorum. Geriye Can Seklavi kaldı. Can Seklavi'nin şöyle yarışını açtığımızda bu atın son yarışlarında handikap 17. Yine handikap 17 şartlı 5, handikap 22, handikap 17 ve kısa vade 6 koştuğunu görüyoruz. Yani çok sert rakiplerin yanında bile bir şeyler yapmaya çalışan bir Can Seklavi vardı. Bugün geldiği grup şart 3, yani handikap 15 civarında bir gruba gelen bir Can Seklavi var.
Eğer çok ciddi bir sıkıntı, çok ciddi bir sorun yaşamazsa, grup bu kadar avanttayken, rakipler bu kadar uygunken ben 5 numaralı Can Seklavi'nin kazanacağını düşünüyorum. Kupon ufaltacaklar. İkinci bir tek olarak 5 numaralı Can Seklavi'yi değerlendirebilirler. Çünkü biliyorum yani ben mesela en yüksek verdiğim oyun 200 lira kusur civarı oluyor. Ya bunu yatırabilecek insan sayısı yok. Çok az. Yani benim sitemde de mesela ben 300 liralık oyunla veya 200 liralık oyunla yakalayınca paylaşmaya utanıyorum. Ama sağda solda bakıyorum adamlar 1000 liralık oyun veriyor. Yani bunu kim yatırabilir? Biraz gerçekçi olmak gerekir. O yüzden de eğer kupon ufaltmak istiyorsanız 5 numaralı Can Seklavi ile beraber bu amacınıza ulaşabilirsiniz. Ama geniş oynayacaklar ve rakip yazacaklar varsa özellikle bir tane daha dikkat çekmek istiyorum. 7 numaralı Bay Patron. Bay Patron'un çok eski yarışına gittiğimizde önde gidip başarı sağladığı ciddi yarışlar var. Bugün de şöyle bir baktığımızda yarışta önde gidebilecek bir isim görünmüyor. Bay Patron ve Danyakaya, ki Danyakaya da özellikle önde giden, öne yakın giden atlara iyi katkı sağlayan bir apranti arkadaşımız. Eğer önlere çıkarsalar ve çok fazla zorlanmadan virajı görürseler 7 numaralı Bay Patron'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Yarın Ganyan'ı da büyük ihtimal yüksek çıkar. Eğer 5 numaralı Can Seklavi'yi tek atmayacaksınız, özellikle 7 numaralı Bay Patron'u atlamayın. Daha da geniş oynayacaklar 9 numaralı Selim abi ve zaman zaman çıkışları olan 4 numaralı Tatavla'yı yazabilirsiniz. 5, 7, 9, 4 benim sıralamam. Ben Aptas'ta ötürü yazmadım ama 1 numaralı Ürüçan'ı da yazın. Yani yeriniz varsa ve geniş oynayacaksanız Ürüçan'ı da dahil edin. Benim şahsen sıralamam 5 numara alternatif tek adayım. 7, 9, 4 rakipler, daha da geniş oynayacaklar 1 numara yazabilirler. Dördüncü aya geldiğimizde burada da bahsetmek istediğim isim ki bu yarışı biraz zor geldi bana, 7 numaralı Litecoin. Litecoin çok ciddi hazırlıklarla geliyor buraya. Yani 1.01'lerde, 23'lerde çok iyi çalışmaları var. Bugün bir kollayın bu atı. Yani bakın iyi koşacak koşmayacak ama ilerleyen zamanlarda değerlendirin. Yani Litecoin belli ki özellikle kış sezonun belli kısımlarında iyi yarışlar yapacak. İyi de performansa sergileyecek gibi görünüyor. Bugün tempolar da yükselecek. Brave Gladiator'la beraber Doğa Khan öne çıkacak. Büyük ihtimal Trefont'un, belki Charlotte'ın, bunlar da erken bir şekilde önlere dahil olabilirler. Bu da 7 numaralı Litecoin'e çok yarar. Sonlarda yapacağı ataklarla beraber kazanacak gibi görünüyor ama 193 gün arası olan grup bu kadar sertken Litecoin'i sadece favori olarak önermekle yetiniyorum. Rakipler kimler? Bir tanesi 2 numara Doğa Kanunu. Gerçekten özlemiştim bu atı. Çünkü geçen senelerde çok böyle elimizi yaktı. Önde boş kalacak dediğimiz yarışları bitiremedi. Önde çok sert tempolar olur, kötü koşar dediğimiz yarışları öyle ya da böyle kurtarıp kazanmasını bildi. Garip bir at. Ayrı bir sempatim var bu ata. Bugün eğer Brave Gladiator'dan çok fazla etkilenmezse çok yazıklarla geliyor. Doğa Kanun'dan etkili bir yarış görebiliriz ki Doğa Kanunu'na göre grup da uygun. Onu da söylemek isterim. Daha sonra 1 numara Charlotte'ın 4 numaralı Kingsman ve özellikle dikkat edeceğim bir at var. 5 numaralı Trey Fontaine. Son yarışı fena değildi bu atın. Zaman zaman çıkışları olan, zaman zaman iyi yarışlar yapan bir Trey Fontaine var. Yani rakiplerinin birçoğuna bakıyoruz. Arası var. Litecoin ara var, Sensim arası var, Kingsman, Gananda Solo, Doğa Kanunu, Charlatan, bunların tamamen arası var. Brave Gladiator'ın arası yok ama onun önde bozabilecek bir Doğa Kanunu var. O yüzden de eğer bu isimler bu sıkıntılardan etkilenirseler devreye girecek olan Trey Fontaine iyi bir yarışa imza atabilir. Çok geniş oynayacaklar. Bir çarpı atsınlar derim. 7, 2, 1, 4, 5 bu koşu için sıralamam. 5. aya geldiğimizde burada dikkat çeken isim 1 numaralı Alev Kıran. Yani 61 kilo olsa da sanki kazanacak gibi görünüyor. Çünkü son yarışında çok erken yürüdü. Yarışı çalarım dedi, büyük ihtimalle Gökhan Kocakaya biniyordu sanırım. Yine bakalım, yanlış da söylemeyeyim. Aynen, Gökhan Kocakaya biniyordu. Duvara çarpmış gibi durdu. Beklediği olmadı. Bugün hem mesafe kısaldı hem de grup çok uygunlaştı. Yani ikinci tek arayanlar burada 1 numaralı Alev Kıran'ı da bir diğer tek adayı olarak değerlendirebilirler ama ben burada özellikle 10 numaralı Çüngüş Güzeli'nden çok iyi bir yarış bekliyorum. Çünkü kilosu çok uygun ve Alev Kıran'la arasında 5 kilo fark var. Evet, önde gidebilecek bazı isimler var. Sinan Reis, Saruhan Bey, belki Uğurkan gibi ama Çüngüş Güzeli bunlara göre daha seri ve şu an form olarak da daha iyi bir at. Liderliği alması durumunda bence bizlere bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir. Bir kazanmaya yakın 10 numara rakip diyerek 2 atla burayı geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde en zor yarış burası bana kalırsa. Çok net favorisi olmayan, bir sürpriz çıkacaksa en müsait yarışta burası gibi görünüyor. Özellikle iki tane atın altını çizmek istiyorum. Bunlardan biri 4 numara Singapur. Yani Singapur özellikle liderliği aldı. Önde gittiği yarışlarda başarı sağlayan bir isim. Bugün de bakıyorum, evet önde gidebilecek Opaşağı var, Kızılvazo var ama bunlar Singapur kadar seri atlar değil ve bu tür yarışlarda genelde dış kulvar avantaj oluyor. Çünkü kapanma sorunu yaşamıyorsun. Eğer seri bir atsan bir anda önlere gelebiliyorsun. Dış kulvar büyük bir avantaj. 4 numara Singapur liderliği alabilirse bu tip gruplarda her zaman söz sahibi olabilir. Özellikle favori olarak öneriyorum. Bir de 13 numara Kızılvazo diyeceğim. Son yarışında bahsettiğim bir hatta son üçüncünde de bahsetmiştim. Yani o gün ben altını çizmiştim, iyi koşacağını söylemiştim. İyi koşsa da kazanabileceği bir yarış kaybetti ve oldukça da güzel ganyanı vardı o gün. Beklentimin bir tık altında kaldı. Bugün baktığımızda önde gidebilecek Singapur, Opaşa ve Kızılvazo görünüyor ama Singapur'la beraber Opaşa ile arasında bir 5-6 kilo fark var. Kızılvazo kötü bir at değildir. Son üçüncülüğü Üzerine koyabilecek potansiyeli var. Bugün eğer Apranti yarışı doğru yer takip ederse bence Kızıl Vazo'dan etkili bir performans gelebilir. Daha sonra 12 numaralı Akçakoca Bey, 8 numaralı Ateşin Kızı, 7 numaralı Lazoğlum, 3 numaralı Nakış, 1 numaralı Subike ki kalabalık geçecekler Subike'ye ayrı bir çarpasına bu mesafeleri sever. Eğer yol problemi falan yaşamazsa tuta tuta gelen bir Subike izleyebiliriz. Kalabalık geçecekler cazip konumda Subike'ye çarpasınlar. Daha sonra 2 numaralı Özgür Fatih, 6 numaralı Fırtına Vadisi, 14 numaralı Şehzade, 9 numaralı Demir Yıldız ve 10 numaralı Faranelli yazılabilecek isimler. Yani 3 tane tek adayımız var. 3 tane de zor yarışımız var. Şöyle bir özet geçecek olursak son ayak bana bayağı bir zor geldi ama 4 ile 13 özellikle dikkat edin. Alev Kıran ufaltacaklar tek atabilir. 10 numara Çüngüş Güzeli rakip. Burası zor geldi bana. 7, 2, 1, 4, 5 ayırmamalıyız. İsteyenler 5 numara Can Seklavi alternatif tek olarak değerlendirebilirler. 7, 9, 4 daha da geniş oynayacaklar. 1 yazabilir. 1 numara Napolyon benim bugünkü bankom. İlk ayak zor ama risk almak isteyenler kupon ufaltacaklar. 1 numaralı Epitime'ı değerlendirebilirler diyor. Ve bugünkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Alt taraftan videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Herkese desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takip edin derim ki 6969 oldu, son 31 kaldı. Takip etmeyenler varsa burada da bizi takip ederek bana bir destekte bulunabilirler. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Bursa yorumlarım gifkoanaliz.com sitesinde olacak. Bir sonraki ücretsiz yayın olan Pazar İzmir analizlerine kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.